Bugün iş yerinde migrenim tutmuştu. Gün boyu ağrı hissettim. Sonra eve geldim. Yaklaşık bir 5-10 dakika kadar sonra ciddi oranda hafiflediğini fark ettim. Dedim ki ev hepimiz için konfor alanı. Benim için de öyle. Ama bu iş biraz fazla gibi diye düşündüm. Konfor alanının da üstüne çıkmış bir şey. Çünkü birden migrenime falan bile geçmesi. Sonra şunu fark ettim. Benim yorulduğumu ama yorulduğum şeyin iş ya da çalışmak değil de daha çok bulunduğum ortamın beni yorduğunu fark ettim. İnsandan, benden ya da şu, şu bekleniyormuş gibi hissediyorum. Sürekli gülmen, espri yapman, konuşman, sürekli bir pozitif neşeli halde bulunmak zorundaymışsın gibi. Yani elimizden durgun olma, susma, gülmeme, bazen surat asma, somurtma hakkımız alınmış gibi hissediyorum. Sürekli bir cana yakınlık, konuşkanlık, insan canlısı, insan ilişkisi iyi falan kavramları konuşuluyor. Ve bu benim başımı bile ağrıttığına göre ben bunun etkisinde kalmışım demek ki. Ben neysem oyum diye ortada durmak yerine bir baskıyla kendimi zorlamışım aslında. Üzerimde bir ağırlık var. O ağırlığın bana verdiği o durgunluğu falan bile yansıtmayayım, suratım çok asılmasın falan gibi bir ekstra çaba sarf etmişim ki ekstra da yorulmuşum. Evime gelip de kendimi bir rahat bırakınca yüzüm gerçekten güldü. Bir mecburiyet hissetmeden, kendimi kasmadan güldüğümü, zaten rahatladığımı fark ettim. Ya bu kadar biz şey miyiz? Cana yakın olmak zorunda mıyız? Herkes aynı tip ilişki kurmak zorunda mı? Herkesin bir fıtri yapısı var, bir yaratılışı var. Kimisi dışa dönüktür, kimisi içe dönüktür. Ben içe dönük bir insanım ve dönem dönem de bunun sıkıntılarını yaşadım toplum tarafından. Sanki bu bir eksiklikmiş, bu bir kusurmuş gibi. Aslında çocukluğumda bile ailem tarafından bunun böyle biraz itelendiğini, dışa dönük olmam için benim yönlendirildiğimi falan hatırlıyorum. Ve bunu insanlar, aileler çocuklarına yapıyorlar. Ya yapmayın bunu yani. Bırakın bence. Herkesi asıl olduğu gibi kabul edemiyorsan, o olduğu halinin içindeki cevheri göremiyorsan o iletişimde bir anlamı yok. Çünkü bir yapaylık var orada. Şey değil yani, bir samimiyet yok orada. Bu konuda muzdarip olduğumu düşünüyorum. Bugün bunu fark etmek de bende bir aydınlanmaya da neden oldu. Siz bu konuda neler yaşıyorsunuz ve bu konuda başka muzdarip olanlar var mı? Bunu da merak ediyorum açıkçası.